Selamünaleyküm cemaati Müslimin. Aynı konu üzerinde konuşuyoruz. Konumuz kendine bak. 3 dakikalık short videosu yetmedi. O yüzden devam ediyorum. Niye uzun video çekmiyorsun derseniz izlenmiyor pek. Belki buradan izlerseniz de belki bir şeyler kaparız yani. Sonuçta sen kimsin ki lan senden bir şeyler kapacağız, senden öğreneceğiz. Sana mı kaldık demeyin. İnsanoğlu sinekten bile ders alabilir. Karıncadan da ders alırsın. Zamanı gelince bir çocuktan da ders alabilirsin. Kaplumbağadan da ders alırsın. Her neyse konumuza dönüyorum. Bismillah. Şimdi insan kendine bakmalı. Ben kendi ayıbımı, kendi kusurumu görebiliyorsam bununla mücadele edebilirim. Ama ben hep böyle başkalarının hatalarıyla, kusurlarıyla, günahlarıyla, ayıplarıyla meşgul oluyorsam o zaman kendime vakit ayırmaya fırsatım, mecalim, halim kalmaz ki. O zaman biz burada şu kötü, bu kötü, şu kötü, şu kötü, şu da kötü, bu da kötü, bunun da bak böyle sıkıntısı var, şunun da şöyle sıkıntısı var. Laflarını bir geçelim, bir kendimize bakalım. Kendimizi düzeltebiliyor muyuz? Kendimizi iyileştirebiliyor muyuz? Kendi hatalarımızı ve noksanlarımızı görebiliyor muyuz? Bunun için mücadele ediyor muyuz? Ona bakmamız lazım. Evet, iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır diye atasözlerimiz de var mesela. İğneyi maşallah biz hiç kendimize batırmıyoruz ama başkasına öyle çuvaldız falan da değil. Böyle direkt böyle roket atıyoruz böyle yani. Roket roket. Füze fırlatıyoruz böyle. Ulan hiç mi iyisi yok ya? Yani bu tarikatların, cemaatlerin içerisinde hiç mi iyi birisi yok? Yani sen ne kadar büyük bir insanmışsın ki hiç kimseyi beğenmiyorsun yani. Tamam yanlışları yok demiyorum hiç kimsenin. Herkesin yanlışı vardır. Her cemaatte, tarikatta yamuk yapan da vardır. Yanlış yolda ilerleyen de vardır. Allah herkese hidayet versin. Ama ben onlardan mesul değilim ki yani. Ben kendimden mesulüm. Ben doğruların yanında olmaktan mesulüm. Ben doğrunun yanında olmaktan mesulüm. Ben dinimi öğrenmekten, peygamberime uymaktan, Kur'an-ı Kerim'i okumaktan, tefsirini okumaktan, bununla kendime çeki düzen vermekten mesulüm. Yani başka şeylerle çok böyle ilgilenmemek lazım. Kendimize odaklanmamız lazım. Önce enfüsi daire, yani nefsi daire. Önce ben kendimi düzeltmeliyim. Sonra topluma bakarım. Onlara da yardımım dokunuyorsa, nasihatım damara dokundurmuyorsa onlara da nasihat ederim. Nasihat ettim diye cebredemem. Böyle üstünlük kuramam. Dediklerimi yapmıyor diye ahkam kesemem. Yaparsa yapar, yapmazsa yapmaz. Herkesin aklı var, fikri var. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.